Pisicik. Pisicik. Pisicik arkamda. Vallahi da arkamda. Bir şey geliyor. Hayır. Hey, be, beni de alın. Beni de alın, ben de geleceğim. Pisicikler, ben nereye gidiyorum? Ha? Yazın yapılan en eğlenceli aktivite nedir? Tabii ki de Luna Park'a gitmek. Evet pisicikler, bu otobüs birazdan Luna Park'a gidecek ve arkadaşlarımızla beraber eğleneceğiz. Huhu. Kaptan ne zaman kalkıyor? Hadi ya, çok heyecanlıyım. Luna Park'a gideceğiz. Dönme dolaba binerim. Oradan atlı karıncaya binerim. Ee, şeye giderim bir de. Çarpışan araba. Çarpışan araba en sevdiğim. Eee, <laughs> pisicikler çok heyecanlıyım. Akşam oldu. Ha, ha orada işte, orada orada Luna Park orada. Ok işareti de oraya gösteriyor zaten. Eh, şey. E, ok işareti. E, ya, ya bir yanlış. Hayır, şoför amca. Şoför amca hayır. Orası değil. Ne oluyor? Kim değiştirdi orayı? Şoför amca. Aa! Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Nereye geldim? Kimin yardımına ihtiyacı var? Kim benden yardım istiyor? Luna Park? Atlı karınca? Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Ben kimle konuşuyorum acaba? Şu an bol şans falan hayırdır? Kiminle muhatap oluyorum şu an ve burası neresi? Bizi nereye getirdiniz? En son ok işareti değişmişti. Luna Park'a gidiyorduk. Bura ne lan? Hey! Blok blok ne oluyor? Pisicik biz nereye geldik? <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Neyse takip edelim bakayım şunları. Bu arada patimde bir şey var. Bu ne? Ana, aa! Hah! Kutunun içine giriyorum. Neden bilmiyorum pisicik. Gökkuşağı arkadaşlarına ev. Gökkuşağı arkadaşları. Trenton. Pisicikler burada garip garip şeyler var. Mavinin ilk arkadaşı. Ana Huggy Wuggy. Huggy Wuggy merhaba. <laughs> Huggy Wuggy'ye ne kadar çok benziyor. Pisicikler gerilim müziği falan. Abi herkesin elinde bir blok. Benim patime de verin. Hayır yani benim elim yok diye burada bir ayrımcılık mı var? Ha ne oluyor lan? Ne oldu? Niye kutuya girdiniz oğlum? Ne oluyor? Kim lan? Pisicik gir kutuya gir. Bu ne lan? Allah. <laughs> Huggy Wuggy değil bu. Bu Huggy Wuggy değil. Bu ne? Oğlum bu ne lan? Devasa bir şey görürken yer sallanıyor. Kaçın, kaçın. Şu blokları nereden bulacağız ana? Bloklar burada işte. Hep blokları buraya koyuyorlar. Bir tane kaldı lan, onu da ben yapayım lan. Bir işe yarayayım he. He? Şş, insanlar. Hey. Kedileri görmezden gelmeyin. Biz de çok işler yapabiliriz. Görev yapabilirim ben. He? Şş. Hiç, hiç dinlemiyor ki. Hiç dinlemiyor ki.
Gene kutuya mutuya girdiler. Mavi yaratık mı gelecek? Pisicik bu mavi yaratık kim? He? Oğlum bura nereye? Başta Huggy Wuggy falan sandım ben. <laughs> Acaba Huggy Wuggy ile bir akrabalığı var mı la? E, blokları bul ve tiyatroya geri götür. Mavi okları takip et. Mavi ok. Mavi. Okey. De ben e, blok bulamadım. Bana kalmadı. Hepsini almışlar. Ah, mavi ok tamam. Mavi ok burası. Okey hobilik. Bura neresi ya? Pisicik çok korkunç. Yola çıktık Luna Park'a diye. Gene geldik bilmediğimiz korkunç bir yere. Anam, anam, anam kutuya girdiler. Ben de gireyim. Ben de gireyim. Benim neyim eksik? Niye girdik kutuya? Ha? Şşş. Karpuz. Karpuz. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum kutuya gir lan. <laughs> Bu ne, ne yapıyor bu? Ya oyun oynamanın sırası mı kardeşim? Aha getirdi mi lan blok? Abi gelen eli boş geliyor bak. Olmuyor böyle. Şşş. Şurada alt tarafı bir tane blok kaldı. Onu bulacağız ve o mavi yaratıktan kurtulacağız galiba. Bu arada bloğu buldum ben. Ana bir şey çıktı. Umarım bloktur o. Pisicik bana bir şey gözüktü. Bana bir şey gözüktü, ben gidiyorum. Ana, lan gözüktüydü. Daha demin gözüktüydü. Ne oluyor? Pisicik. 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 Pisicik arkamda. Vallahi da arkamda. Bir şey geliyor. Hayır. Gitti. Minnak, minnak, minnak ediyorum. Tamam sakin. Bir tane blok kaldı. Of, bu bizi kovalayan şey ne? Adı ne Merve? He? Biliyor musun adını onun? Ben Huggy Wuggy sandım ama yok, Huggy Wuggy ile alakası yok. Huggy Wuggy bunun yanında melek. Bu arada bloklar... Aa! Tamam bloklar... Huh! Bloklar tamam, teşekkürler dedi. Kim bize teşekkür etti? Bizi kovalayan şey ne? Bu, bura nere? Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ne lan? Biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak. Yarın için ihtiyacın olacak derken aramızdan bazı kişiler elendi. Lan Survivor, Survivor mı lan bura? Pisicikler, ölenler gitti. Ölmeyenler ile devam. Squid Game tarzı bir oyun mu bu? Squid Game'de mavi yaratık mı vardı lan? He? Tamam ranzalar vardı evet. Ölen eleniyordu tamam. Ama mavi yaratık yoktu. M- bana mavi yaratık denmedi. <laughs> Biz ne yaşıyoruz pisicik? Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Ha, mavi bitti bir de yeşil mi başladı sanırım? Orada olduğunu biliyor. Kim ispiyonladı lan beni? He? Kuyruğunu çekeceğim onun. Onun için endişelenmene gerek yok. Seni görmezse bir şey yapamaz gibi bir şey okudum. Korkudan okuyamadım gerçi.
Gene, gene blok görevi mi? Ne yapıyoruz? He? Neyse, sürüyü takip edelim. Sürü, sürüden ayrılanı o yeşil canavar kapar. <laughs> Ha, etraftaki şeyleri topluyorlar gene bunlar. Ulan bir tane de ben alayım patime, ne olacak lan? He? Aha onu ben alayım, bırak. Bak Merve. Bırak kız. Puh. Bana, ah, onu ben alacağım. Bak onu bari bana bırak. Nasıl alınıyor lan bu arada pisicik? <laughs> Alamadım gene galiba. Anne! O ne lan? Çok yavaş bu. Bu mu bizi kovalayacak? Yemek paketlerini bul ve onları tiyatroya geri götür. Yemek paketleri. Okey. O daha demin topladığımız şeyler yemek paketiymiş. Tabii ben toplayamadım ama umarım toplarım pisicik. Kaç tane olmuş? Daha bir tane mi? Ana. Oğlum ödüm koptu lan. <laughs> Eyvah, biri bulundu. Pisicikler. Ben daha bir tane bile yemek paketi bulamadım. Neyse, mavi okları takip edelim bakalım. Ama etrafa da bakayım bir yandan. Anam. Evladım yok kimse. Paketten çık. Oğlum ne yapıyorsunuz, hepiniz pakete girmişsiniz lan? Hepsi paket olmuş. Nasıl espri? Hu hu. <laughs> Bak bak bak, hayal gücü. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, mavi de burada. Bize bize yeşil dendi. Ama bize yeşil dendi. Mavi ne alaka? Abi her bölüm yeni bir yaratık mı gelecek? Mavi, yeşil, kırmızı, sarı, turuncu, pembe, siyah. Pisicik çok garip bir oyun ama beni içine çeken eğlenceli bir oyun olmaya başladı. Eğlenmeye başladım şu an, fark etmişsindir zaten. Tamam, kutudan çıkalım. Bir bakalım orada mı? Kimse var mı? Lisa? Okey. Okey. <laughs> Ne yapıyor oğlum? Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Beni gördü pisicik. Geliyor mu? Geliyor mu? Anam geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor. Abi adıma bak. Bir adımı benim bin, bin adımım. Şuraya saklanabilir miyim? Lan sığamadım. Şuraya. Şurası, şurası çok iyi. Heh. Heh. Gel double. Gel double. Paket oldum. Şimdi ben paket olduysam benim kuryem kim? Beni kim götürecek? <laughs> Of, kafa yedik iyice. İyice kafa yedik. Yok mu benim kurye olup buradaki bütün paketleri toplayıp götürmem pisicikler? Ha? Hala orada mısın? Mavi yaratık. Son beş tane yemek paketi kaldı pisicikler. Evet, yemek paketi götüremiyorum ama en azından hayattayım. O ne lan? O ne? Abi. Geliyor. Ben Huggy Wuggy'de böyle korkmalıydım lan. Sesi, ayağının sesi, kendi sesi. Titriyor bir de. Yer titriyor. Pisicik. İzlerken bilmiyorum size gelecek mi o titreme hissiyatı ama şu an zangır zangır titriyor.
Tamam, şu an güvendeyiz. Kutuya girdik. Çuf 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 tren olduk. Sırayı bozma evladım. Bak en öne geçti bak. Burada bir şey mi yapıyoruz? Ana. Aa bir dakika, bu yemek. Yulaf. Kutuların içini yemekle mi dolduruyoruz burada pisicik? Abi bana bir kutu verin lan Fatime. Ulan harbi bak bir, bir kutu verin lan. He? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Aha. Lan çıkma çıkma çıkma, kendini belli edeceksin. Ben bir kontrol edip geliyorum, bekleyin burada. Sakın çıkmayın o kutudan. Kutudan bak, çıkma çıkma evladım çıkma. Heh aferin. Bak bak hareketlere bak. Hadi artist ya, o artist. Birazdan gam gam ol da görsen. Gitti galiba ya. Tamam gitti, çık çık evladım çık. Kimse yok da. Son üç kutu pisicikler. Ve bu kutular nerede? Ben niye bulamıyorum? Anam anam al, ben sana dedim artistlik yapmadım. Puh gitti. Dedim o kadar yalvardım artistlik yapma evladım diye. İşi gücü hava civaydı, iyi oldu. <laughs> Aha getirdi. Ya bak bak. Gelen eli boş geliyor ama oluyor mu böyle? Bir dakika, buradaki olay ne? Bitti mi? Ben de kaptan yiyorum. Ne oldu yani? Turuncu mağarasını terk etti. <laughs> Şaka mı lan bu? Belki yemeğin kokusunu almıştır. <laughs> Şimdi de turuncu. Mavi, yeşil, turuncu. Okey. Okey. Bakalım bu sefer görevimiz ne? Kalkın lan. Ya da uyuyun. Uyuyun. Bir güzel uyuyun bence. Az, az kişi kaldık. Bakalım birinci kim olacak? Birinciye ödül ne acaba? Ödül ne? Bu gece son gece. Wow, son gece. Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Abi oyun hikayesi falan da var. Pisicik. Hmm. Havalandırma neden sızmaya başladı?
Bilmem. Tesisatçıyı ara sor öğren. <laughs> Allah Allah. Şimdiki görevimiz nedir acaba? Ulan bak bana paket, kutu, herhangi bir şey. Aa! Şey lan. O ne? Prizma o ne o? Bir şey buluyoruz. Lan ilk ben bulayım bak. Aa! Aha! Patime ben bir şey aldım pisicik. Ne aldım? Bu ne lan? O Yenilmezler filminde bir tane şey vardı ya. Taş. Element, element. Onlardan biri mi acaba o el, patimdeki? Aha bir tane daha var. Aha iki tane aldım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi pisicikler. Aha üç tane aldım. Bütün oyun bana bağlı şu an. Şimdi bunları buraya mı yerleştiriyoruz? Aha aha. Ha, makineyi tamir edeceğiz. Biz buraya pisicikler batarya koyduk ve makineyi tamir edeceğiz. Tamam ben üç tane topladım, yeter gayri. Ben dinleniyorum. Benim mesai burada biter. Geldi gene. Geldi manyak geldi. Pisicikler yoruma yazın. Huggy Wuggy mi? Bu mavi yaratık mı? Hangisi daha korkunç? Gerçi bu mavi yaratıkla daha tam böyle birebir tanışmadım. Bir etkileşime geçmedim. Yani teni tenime değme. <laughs> Bence değmesin de. Gerek yok. La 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 la. Bak on dört bataryadan beş tanesi konmuş. Üçünü ben koydum. Bu arada ne oluyor? Görünüşe göre bir turuncuyu Görünüşe göre bir turuncuyu beslemeyi unutmuş. Kim lan o? Turuncu, yeşil, mavi, birazdan gelecek pembe. Kırmızı yok mu ya? Kırmızı. <laughs> Ha. Hadi ama daha yedi tane mi koydunuz bataryalardan? Üçünü ben koydum zaten. Yok pisicikler. İş başa düştü. Ben gideyim batarya arayayım. Yapacak bir şey yok. Artık karşıma turuncu mu çıkar? O ne lan? Biri yakmış burayı pisicikler. Vallahi biri yakmış, ateşe vermiş. Umarım ölmem. Evet. Şöyle girebiliyor muyum oraya? Hayır. Dolabın içinde falan var mı? Yok. Abi nereden bulacağım ben bu bataryaları ya? Pap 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 pap. Hadi bak yarısı bitti, yarısı kaldı ha. Şur Aha sekiz tane oldu. Hadi bakayım. Yok buradan değil, bir dakika buradan değil. Buradan gidebiliyor muyum? Hayır buradan gidemiyorum. Okey o zaman buradan gidelim. Tamam. Buraya düşsem bir şey olur mu acaba? He? Ne oluyor lan? Ha! Aa! Ee, burada bir şey yok. Evet son üç tane kaldı pisicik. Bu ne lan, ahır mı? At mı var burada? Eyvah bir şey geliyor. Eyvah.
Allah geliyor. Abi ben atım. Ben atım abi. Dık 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 dık. Çabuk çabuk çabuk. Geliyor. Geliyor. Geldi. Hayır. Aa. Gidiyor. <laughs> E. Görmedi. Ne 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 ne. Bir an önce şuradan çıkalım pisicikler. Eyvah, biri daha gitti aramızdan. Aramızdan biri daha elendi. Ya pisicikler nerede bu sigortalar? Sigortalar nerede? Karşıya geçsem yanar mıyım acaba? Durduk yere ölmeyelim la. Gerek yok abi. Anam ne oluyor? Ne oluyor? O kutuya girmiş, ben de gireyim. Geliyor mu? Gel kanki, gel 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 gel. Yer var. Ya gel gel ya gel, yer var, gel. Gel. Anacım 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 anacım. Son gece gitmeden bir de turuncuyu göreyim. Lalisa da gitti bu arada. Galiba ben tek kaldım. Bakayım mı bir kimler var? Nereden bakılıyor kimlerin kaldığına? Pisicik ben tek mi kaldım? Yok ya, tek tek değilimdir değil mi ya? He? Pisicik. Anacım. Sürüngen misin lan sen? Bu şeye benziyor ya. Hani olur ya böyle kertenkele. Neyse bu zaten çok yavaş. Ben şuradan kaçıvereyim pisicik. Huh, sigortalar neredeler acaba? Ha, buraya gelmemiştim bak. Bak burada olabilir ha. Hadi ama be. Hadi ya. Hayır ben modaya hiç gelmedim. Aha aha. Ne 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 ne. Geriye kaldı kaç tane? on iki. iki tane. iki tane kaldı. Eyvah biri geliyor. Eyvah biri geliyor. Pisicik. Anne o ne lan? <laughs> Neydi lan? Oğlum ne biçim geçti gördünüz mü? Oha geçti, her yeri yakıyor. Aha bir sen eksiktin kanka. Biz e, sıkıştık burada pisicik. O ufak şeytan var ya, iblis midir nedir? Geçtiği her yeri cayır cayır yakıyor pisicikler. Yani zaman ilerledikçe her yer yanacak ve pati atacak yer bulamayacağız. Her yer alev alev yanacak pisicikler. Yanacağız. Yanacağız. Yalnız oyun bayağı iyiymiş be pisicik. O yüzden ne yapıyorsun hemen? Bu videoya like ve yorum yapıyorsun. Atıyorsun. Her neyse. Aa ateş gitti la bu arada. Onun süresi mi varmış? Çok iyi. Ben o zaman bunu hemen götüreyim. Yerine koyayım. Gelme abi.
Nereden gideceğiz? Hayır, buradan değil. Evet, buradan, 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 buradan. İnşallah kimse yoktur. Aa! Görmedi, okey. Tamam, ben o zaman pati pati. Pati pati. Şu varillerin arkasına geçeyim. Uf, ulan ne gerilimli oyunmuş be pisicik. Habilik habilik. Habilik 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 habilik. Habilik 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 habilik. Habilik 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 habilik. Tamam, bence hemen koyalım. Yeter. Evet. İşte bu. Çok geç kaldın mavi yaratık. Geriye kaldı son iki adet. Av av av. Ne baktın? Tacı var bir de, tacı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi pisicik, geriye kaldı iki tane. Ve ben tek başınayım. Kimsem yok. Daha demin gittiğim yere tekrar gideceğim. Orada bence bir adet daha sigorta olmalı. Öyle tahmin ediyorum. Hanım yer gene sallanmaya başladı. E, o, o nerede? Turuncu. Yaktı gene bir yerleri. Anam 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 anam. Arkamdaymış. Oğlum pek de çirkin lan. Bura nereye gidiyor pisicik? Hızlanayım mı birazcık? Habilik habilik. Habilik. Bak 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 bak. İki dakika hemen kutudan çıktım. Hemen gel. Hemen gel. Şuraya bir girsem var ya on numara olur ha. Harbi giriyor muyum lan? Dur bir dakika deneyeceğim. Yok lan, giremiyormuş. Bak kutudan çıktığım an geliyor. Anacım anacım anacım. O zaman mecbur kutudan çıkmayacağız be pisicik. Buraya gelmiştim, burada bir şey yok. Yeşil geliyor. Böyle vık vık öten yeşil. Yakan turuncu. Yürürken ortalığı titreten mavi pisicik. Tamam mı? Mecbur çıkacağım, mecbur yani. Yoksa tin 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 bu yavaşlıkla hiçbir şey yapamayız, yapamazdık. Şuradan bir gidelim bakalım. Aha, o ne? O ne lan? O ne pisicik? Bismillahirrahmanirrahim. Ha! What? O neydi? Bu arada ben tek başına değilmişim. Merve varmış. Kollarıyla beni bir anda içine çekti pisicik. Merve, umarım sen halledersin. He. Aha, bitti mi? Bitti. Lan keşke ben de göreydim lan. Tüh. Dur merak ediyorum. Ne olacak? Makine çalıştı. Ee?
Makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. Hayda, lambayı da mı aç açacağız şimdi? Ben de eğlendim. Geriye kaldı bir kişi, Merve. Geriye bir kişi kaldı. Bol şans sana. Bol şans. Huh, evet pisicikler, yepyeni. Bambaşka. Gerilim, korku, macera, aksiyon dolu bir Roblox oyunu oynadık. Hikayesi vardı. Huggy Wuggy'ye benzeyen mavi devasa bir yaratık. Yeşil yaratık. Bir de cüce bir yaratık vardı ortalığı yakan. Pisicikler, yani garip bir deneyim oldu benim için. Umarım video hoşuna gitmiştir. Gittiyse hemen şimdi o minnak patinle like ve yorum atmayı unutma. Ha bu arada kendine de çok çok iyi bakmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.